Evet, selamlar arkadaşlar herkese. Evet, selamlar tekrar herkese. Şimdi bugün biraz daha gündem yoğun. Yine yoğun diyelim daha doğrusu. Ee, iki saniye şöyle yaparsak daha iyi olacak gibi gözüküyor. Biraz daha kendimize çevirelim. Daha iyi durur sanırım. Şimdi gündem yine kabarık. Oldukça tuhaf şeyler konuşuyoruz tabii. Bunlardan biri Hakan Çalhanoğlu meselesi. Onu konuşacağız. Ee, diğer taraftan e, benim dikkatimi çeken çok önemli bir nokta var Avrupa ile ilgili. Ee, bu mevzunun biraz üstüne gideceğim bu yayında. Ee, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bir. Ee, ve Singo ve Lucumi Galatasaray için doğru transfer olur mu? İşte Akanji'nin aynı şekilde adı geçiyor. Ee, biraz bunlara bakacağız. Ee, dolu bir yayın olacak. Ee, Lucumi ve Singo ile ilgili ayrı bir yayın yapalım derim. Onu çünkü çok kısa böyle e, özetleyecek tarzda bir şey yaparsak sanki daha sağlıklı olur ikisini. Şimdi şöyle e, şunu açabilirsem. Evet, açtık. Ses yok. Tıt tıt tıt. Tekrar açacağız.